Düşünmeli ve zaman geçirmeden iş, işe koyulmalıyız. Her on Kasım'ın üzerimde oluşturduğu e, kaçınılmaz hüzne rağmen anlam ve önemli bakı, bakımından büyük bir gün olduğunu sanırım artık daha iyi anlıyoruz. Atatürk'ün izinden yürüyen ve ulaştığı çizgiyi daha, daha ileriye götürebilecek bir kuvvetin varlığını dam, damarlarında hisseden Türk gençliği de kendisine yakışan başarıyla elde etmekte ve etmeye de devam edecektir. Büyük kurtarıcımızın Gazi Mustafa Kemal Atatürk, sen ebedi istirahatında rahat uyu. Bizler emanet ettiğin olan Türkiye Cumhuriyeti'ne her zaman gibi gönülden sahip çıkarız. Sana layık bir millet olmaya devam edeceğiz.
Yıl otuz sekiz, on Kasım Perşembe. Hatırdan çıkmayacak bir sonbahar. Sarsılıyor İstanbul Yeditepe, yaman esmiş Dolmabahçe'de rüzgar.
Gerçek olamaz, olsa olsa bir düş. Dokuzu beş geçe Atatürk ölmüş. Böyle toptan bir yas nerede görülmüş? Beraber ağlıyoruz kurtlar kuşlar.
Şimdi sırada Atatürk'ün hayatını anlatan sesli kısa bir belgeseli izleyecek ve sonra belgeselimizde Atatürk'ün kendi sesiyle dinleyeceğiz.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatı. Mustafa Kemal Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te üç katlı pembe bir evde doğar. Babası Ali Rıza Efendi, annesi Zübeyde Hanım'dır. Atatürk beş kardeşinden dördünü küçük yaşta kaybeder. Sadece Makbule Hanım bin dokuz yüz elli altı yılına kadar yaşar. Mustafa'nın okula başlama çağı gelince geleneklere bağlı annesi ile modern düşünceli babası arasında fikir ayrılığı doğar. Ve bunun sonucunda Mustafa bir süre Muhafız Mehmet Efendi Mahalle Mektebi'ne gönderilir. Ardından babasının isteği üzerine Şemsi Efendi İlkokulu'na başlar. bin sekiz yüz seksen dokuz yılında babasını kaybeden Mustafa, annesiyle birlikte Rapla çiftliğindeki dayısının yanına yerleşmek zorunda kalır. Ancak Mustafa'nın eğitiminin aksaması nedeniyle tekrar Selanik'e dönülür.
Şemsi Efendi İlkokulu'nu bitiren Mustafa, Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne başlar. Daha sonra ise Askeriye Rüştiye sınavlarına girip bu okulda eğitimine devam eder. Askeri Rüştiye'de okurken Mustafa'nın öğretmeni Mustafa'nın adının sonuna Kemal ismini ekler. Mustafa Kemal Askeri Rüştiye'yi bitirdikten sonra bin sekiz yüz doksan altı yılında Manastır Askeri İdadisi'ne başlar. Bu okulda okurken yaz tatillerinde Fransızca ve Almanca eğitimleri alır. Okulunu başarıyla bitiren Mustafa Kemal, on üç Mart bin sekiz yüz doksan dokuz tarihinde İstanbul Harp Okulu'na girer. bin dokuz yüz iki yılında okulunu bitirir. Teğmen rütbesiyle Harp Akademisi'ne başlar. on bir Ocak bin dokuz yüz beş yılında Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle Harp Akademisi'nden mezun olur. Asker olarak ilk görev yeri Şam'dır. yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz on bir tarihinde binbaşılığa, Balkan Harbi'ndeki başarılarından dolayı yarbaylığa, Çanakkale cephesindeki üstün başarılar nedeniyle albaylığa terfi eder. bir Nisan bin dokuz yüz on altıda generalliğe yükselen Mustafa Kemal, on altı Mart bin dokuz yüz on yedi tarihinde ikinci Ordu Komutanlığı'na getirilir. Mondros Antlaşması otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihinde imzalandıktan sonra Mustafa Kemal Paşa Yıldırım Ordular Grubu Komutanlığı görevine getirilir. Şartları çok ağır olan bu antlaşma Türkiye'yi karışık bir hale getirir. Tarihten sonuç çıkarmasını çok iyi bilen Atatürk doğru kararı vermekte gecikmez ve milli mücadeleye ya istiklal ya ölüm parolasıyla başlar. Atatürk'ün bu milletle neler yapılmaz ki sözüyle devam eder. Amasya Genelgesi ve ardından yapılan Erzurum Kongresi'nde Atatürk'ün başkan seçilmesiyle milli mücadelenin temel kuralları oluşur. Milli Kongremiz olan Sivas Kongresi dört Eylül bin dokuz yüz on dokuzda yapılır ve atamız bağımsızlık benim karakterimdir diyerek şahlanan milli iradenin meşalesini hiç sönmemek üzere ateşler.
This is real video. Imagine
Dahi insan.
Mustafa Kemal, Milli Mücadeleyi bir merkezde yönetme düşüncesiyle Heyeti Temsili üyeleri ile beraber tüm engellemelere rağmen Ankara'ya gelir, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açar. Yıllarca zorluklarla kazanılan savaşların ardından yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç akşamı Cumhuriyet ilan edilir ve oy birliğiyle Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı olur. Milletin bağımsızlığını sağlayan Mustafa Kemal Atatürk, devletin modern bir şekilde olması için inkılapları bir bir harekete geçirir. Mustafa Kemal'in eğitime, hukuka, dil ve tarihe, Türk kadınına, ekonomiye ve sağlığa verdiği önem sayesinde bin dokuz yüz yirmi üçlerde bugünlerimizin temeli atılır. Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyetimiz ilan edilmeden önce yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmi üç yılında Latife Hanım ile evlenir. beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi beşte ise boşanır. Ulu
Mustafa Kemal yeni Türkiye'nin kalbidir. Eski yıpranmış bir toplumdan yepyeni güçlü bir millet yaratmıştır. Eşsiz kişiliği kendini herkese saydırmış, enerjisiyle herkesi kendine inandırmış.
Öldüğün söylenir on Kasımlarda. Oysa duruyorsun işte karşımda. Her yerdesin, burada, şurada, orada. Önümdesin, yol gösterensin.
Sırada Deniz bizlere Atatürk'ün ölümünden, ölümün ardından dünyanın söylediği sözleri okuyacak.
Ataturk bu yüzyılın büyük insanlardan birinin tarihi başarılarını, Türk halkına ilham veren liderliğini, modern dünyanın ileri görüşlü anlayışını ve bir askeri lider olarak kudret ve yüksek cesaretini hatırlamaktadır. Çöküntü halinde bulunan bir imparatorluktan özgür Türkiye'nin doğması, yeni Türkiye'nin özgürlük ve bağımsızlığını şerefli bir şekilde ilan etmesi ve o zamandan beri koruması Atatürk'ün Türk halkının işidir. Şüphesiz ki Türkiye'de giriştiği derin ve geniş inkılaplar, inkılaplar kadar bir kitlenin kendisine olan güvenini daha başarı ile gösteren bir örnek yoktur. John Kennedy, A B D Başkanı. Atatürk, Türkiye'yi tek düşman kalmaksızın bırakmıştır. Bu zamanımızın hiçbir devlet şefinin başaramadığıdır.
Ataturk yirminci asrın en büyük geç, gerçeğini yaratan adamdı. Belçika. Ataturk şahsiyet ve yeteneğin dev gibi bir simgesi idi. O yirminci yüzyılın en görkemli olayını yaratan adamdı. Danimarka. Ataturk olağanüstü, olağanüstü nitelikte bir devlet adamı, savaş sonrası dünya tarihinin en önemli simalarından biri idi. Finlandiya.
Bir inançtır Mustafa Kemal, yurdun dört yönünde bir çadır yaşayan, sarmış kollarıyla çepçevre ulusu, Sakarya boylarından Akdeniz'e taşıyan.